Merhaba sevgili dostlar. Yaklaşık bir yıl önce Crassula kamp ateşimin kesimini ve dikimini gerçekleştirmiştik sizlerle birlikte bu saksıya. Bir yıl sonra gelişim durumu gayet güzel bir şekilde gidiyor, devam ediyor ve dallar oldukça uzamış. Yine kesim zamanı gelmiş. Tam gün açık havada ve güneşte duruyor kendisi. Yaz mevsiminde genelde bu şekilde yeşildir yaprakları, fakat sonbahar ve ilkbaharla birlikte yapraklar tamamen kızıla dönüşecektir. Kesme sebebim ise şu anda bu çelikleri keseceğim. Yakın bir gelecekte tam şuradaki orta göbekten tomurcuklar gelmeye başlayacak ve çiçek açacak bitkimiz. Ben çiçek açmasını istemediğim için bitkimi çoğaltmak istiyorum. Kestiğimiz yerlerden de daha gür bir şekilde yeni fideler oluşacak ve saksım daha gür bir şekilde görünecektir. O sebepten tekrardan kesimini gerçekleştireceğiz şimdi. Kamp ateşinin detaylı bakım videosunu yorumlara linke sabitliyorum. Oradan izleyebilirsiniz. O videoda hem muhtemel mantar oluşumuyla ilgili bitkimizin tedavisini nasıl gerçekleştirdiğimiz de var. İzlemek isteyenler oradan izleyebilirler. O videomu izleyenlerden birkaç tane soru gelmiş birkaç gün önce. Hem ona cevaben bunu yapmak istedim, hem de bitkimi zaten kesmek istiyordum. Şu kısımdan da bir tane alacağım. Buradaki alt yaprakları mutlaka koparmamız gerekiyor. Çünkü toprağın içine girdiğinde suladıktan sonra bu yapraklar çürüyecektir ve bitkimizin gövdesine zarar verecektir. O sebepten bu yaprakları almakta fayda var. Yapraktan da çok güzel çoğalan bir bitki. Sadece kuru toprağa, kuru sukulent toprağına dikip 15-20 gün bitkimizi hiç sulamadan bekleteceğiz. Gölge bir yerde, güneş göstermeyeceğiz. Köklendikten sonra, bitkimizin köklendiğinden emin olduktan sonra yavaş yavaş alıştırarak tam gün açık hava ve güneşe konumlandırabiliriz. Bu şekilde kestiğimiz fideleri kuru sukulent toprağına batırmamız yeterli oluyor. Havalar çok sıcak olduğu için bitkimizin susamış olabileceğini ya da susuz büyüyemeyeceğini düşünmeyin kesinlikle. Eğer ki sularsanız, çok az sulama bile yapsanız bitkimizin bu çelikleri çok kısa bir zamanda eriyip gidecektir, çürüyecektir. Kesinlikle köklenmeyecektir. O sebepten kesinlikle sulama yapmıyoruz. 15-20 gün yeterli köklenmesi için bu şekilde bırakmamız. Tam bir saksıyı doldurdu. Bu yaprakları da şöyle aralara koyabiliriz ya da yeriniz varsa farklı yerlerde de köklenmesini bekleyebiliriz yaprakları. Çünkü yapraklardan da çok kolay bir şekilde bebekler verebiliyor.
Bize eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Bildirimleri açmayı unutmayın canlarım.